Yüksek hızlı tren hatları her geçen gün daha çok ilgi görüyor. Ankara ve İstanbul'a yüksek hızlı tren seferlerinin düzenlendiği Yıldızeli istasyonuna Tokat Belediyesi de servis hizmeti başlattı. TOKBÜS adı verilen servislerle ilk yolcular taşındı.
Vatandaşlar yüksek hızlı tren seferinden faydalansın istendi. Tokat'tan Sivas'ın Yıldızeli ilçesindeki yüksek hızlı tren istasyonuna yolcu taşımacılığı başladı. Tokat Belediyesi, TOKBÜS adı verilen servisleri halkın hizmetine sundu. İlk sefer Tokat Belediye Başkanı Mehmet Kemal Yazıcıoğlu'nun katılımıyla ve dualarla gerçekleştirildi.
Süreç gerçekten Tokat için hayırlara hem vesile olsun, vesile de olacak inşallah. Şimdi artık yüksek hızlı tren Tokat'a gelmiş oluyor. Ama şimdi biz de TOKBÜS'lerle beraber vatandaşlarımıza daha kaliteli bir hizmet sunacağız.
Bu hizmeti kullanmak için ayrıca bir bilet alınmayacak.
Yüksek hızlı tren biletleri satıştığı dönemde sistem üzerinden satılıyor. Hizmet bedeli de o yüksek hızlı trenin içerisinde olacak. O yüzden tek bir bedelle bu hizmeti de satın almış olacaklar.
TOKBÜS hizmeti için kentte 3 durak belirlendi.
Şimdi bir tanesi Çekenli'nin önü biliyorsunuz. Diğeri belediyemizin önündeki otobüs durağımız. Diğeri de Hıdırlık Sosyal Tesisimizin önünden kalkacak.
İlk sefere katılanlar heyecanlıydı.
Hızlı tren sanki Tokat'a gelmiş gibi oldu. Şu anda bir hızlı tren bileti almış olan bir vatandaş hiçbir ulaşım sıkıntısı yaşamayacak. Bunun için başkanımıza ve bütün bu emeği geçenlere teşekkür ediyorum.